Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayım. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Beni soracak olursanız şükür ben de iyiyim. Etkinliğe geldik. Pus pus abi orada pus aynen. Oo, altta da biri var. Arkadaşlar şimdiden birer like'ınızı, yorumunuzu esirgemeyin. Her videoda ayrı bir emek var. Like atarsanız çok sevinirim. Böyle bir atlayalım. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hadi abisi göster. Göster baboli. Ee, sen göstermeyeceğim diyorsun. Geliriz. Pompalımız var. Yapma. Ee, yat aşağı Ercan'cığım. Ercan'ı e, havuza doğru serinlemeye yolluyoruz. Diğeri geliyor, diğeri geliyor. Hadi abisi. S on iki reloadla. Gel abisi. Çat. Ercan ve Yunus e, ikisi beraber. Evet. Dur olmadı. Arkadaşlar bu Honey nasıl bir silah ya? Yat aşağı isimsiz kahraman. Oo, kankası geliyor. İhtimal kankası. Dur bekle bekle. Yok ya. Honey'i beğenmedim. Kara git. Hadi yat aşağı sahip. Sen bir bıçağı hak ettin. Bir pisi de varmış, hayırlı olsun. Güzeldi güzeldi. Dur bekle. Yat aşağı Joker. Geliyorum. Bekle geliyorum babali. Bekle size de geliyorum. Oo. Vatoz iki kişi. Arkadaşlar buralar alev alacak. Çok heyecanlı anlar. Çabuk şuradan bir içeri girersem. Oo, canımızın yarısı gitti. Oo, üç tane ayak izi var. Çok rahat. Ha. Oo, vatozlar geldi. Yat aşağı Ali. Oo, yan çatı da dolu. Ah be. Gel abisi. Gel. Bekliyorum. Hadi. Hadi bir kere de siz gelin lan. Ne oldu ki? Göster. Göster. Oo, adam kapıdan beklerken bacadan geldi. Ezelim benim be. Biri daha var. Biri daha var. Bekle. Gel abisi. Hadi abisi. Gel aşağı. Gelmiyor. Hadi. Yat. Oo. Deccal. Tehlikeli. Ha. Bu gelmeyecek gibi. Hadi abisi. Göster lan. Alt taraf kalabalık. Nasıl bunu oynamıyorlar? Canımızı bir dolduralım. Adam adamı yiyor. Göster abisi. Hadi. Yamyamlar var. Bak etrafta yamyamlar var. Yüz abisi şöyle bir. Ee, neredesin? Anan. Aa, sağa geçmiş. Orvin. Orvin sana da bir intikam borcumuz olsun be. Yakalarım ben seni elbet.
Evet göster göster. Sen de üstüne ben geleyim. Göster. Oo Rübin Bey. Ya ben sana demedim mi? O intikam alınacak. O intikam elbet bir gün. Hadi şuradan bir S. Oo, S S'yi vurdum. S S'yi vurdum. Bekleyin geliyorum arkadaşlar. İki kişisiniz. Bekleyin. Size de ben geliyorum. Sıkıntı yok. Uğur Gaming. Hava yolları. Karayolları da diyebilirsiniz. Fark etmez. Her türlü şeyde oynarız. Aa, Deccal adam vuruyor bizim vurduğumuz. Bu nasıl bir yam yam şey. Dur bekle. Oo, kar deniyorsun. İddialı. Önce şuna. Abi sen bir yat. Mami yat sen. Üst kattaki beyefendi. Beyefendi evinize geldik. Çayınız yok mu? Şu Türkiye'den aldığınız paralarla bir çay söylemeniz yok mu be? Yok. Çay söyleyecek gibi değil. Bu çok kıpır kıpır atladı. Oğlum bir çay getirseydin. Ne biçim adam ya. Eve misafir etmemek için yaptığı şeylere bak bize. Oğlum arabamızı sal lan. O bomba. Kaç kaç kaç. O arabaya bindi. Oğlum bu ne yapıyor? Oğlum bir çay istedik lan. Oo yapma. Yapma. Oğlum hiç. Bale ya hiç. Ben misafirperver değilim. Yat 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 aşağı abi. Güzel de elinize sağlık. Video izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir şey demiyorlar. O şuradan ya yapma ya. Adamlar hem kalabalık hem de üstümüzü aldılar. Öldüm. Arkadaşlar yeni bir atlamayla karşınızdayız. Maalesef video çıkarmak biraz zor. Böyle biraz karma oldu. İdare edin. Bugün pazar, herkes oyunda. One Man Squad oynamak biraz sıkıntı. Bakacağız. O ne yapıyor lan? Ne yapıyorsun abisi sen? Kafan milyon mu lan senin? Adam isminin hakkını veriyor. Adam kafası bir milyon geziyor adam. Evet. O şuradan biri var mı? Üstü alırsak daha iyi olacak gibi. Oo. Bunların hepsi içi geçmiş. Bunların içi geçmiş arkadaşlar. Bunlar şöyle bir içeriden dalarsak bir taktik maktik, içeride baygınlar vardı. Yapma, bitirme. Yat aşağı. Abin geldi lan. Nereye bitiriyorsun çocuk adam? Sen de yat. O ne lan bu Kürt savar mı? <laughs> Adamın adına bak ya. Tövbe tövbe. Oğlum hepimiz kardeşiz. Senin ben kuledeki. Yapma. Nasıl? Lan senin iki kişilermiş ya.
Şuna bir S yedin. Hadi. İkinciyi de yedi. Aranan Türk. Aranan Türk. Canlı yerim. Like atıp abone olmayı unutma canım. Çok güzel oynuyorsun. Oo, kankaları da geldi. Lan bizim böyle sevenimiz olmadı. Adam bayıldı. Oo. <laughs> İntihar eden eden adam için. Helal olsun vallahi. Herkes biz mi tek tabanca takılsın ya. Adam resmen bütün ekibi çağırdı. Recep İvedik bile oyunda ya. Hadi abi sen. Kaçma. Merdivenlerden biri geldi. Kaldıracak lan. Hadi bakayım. <clears throat> Burnum kaçtı lan. Ses için. Arkadaşlar burası bayağı bir kalabalık. Adamlar kaçtı. Az önceki arkadaşın arkadaşı kaçtı. Bakalım. Oo, bura bayağı bir kasıyor. Kalabalık gibi. Rozhok Tepe'de sesler var. Bir tane ee... Oo, baygın var. Bayılırım. Kurt mutu. Kurt mutu gitti. Öbürünün yeri çok kötü. Aa, aranan genç. Lan bunları arıyordum lan ben de. Oğlum hakikaten arandınız bulundunuz lan. Hadi abi elinize sağlık. İki defa çatışmaya girdik beraber. Şöyle bakalım Toki tarafı falan. Şunu bir depola abisi. Biraz buralarda. Orada bir oluşum daha var. Orada biraz oluşumlar biraz daha var da. Tehlikeli arkadaşlar orada. Bak biri geldi yattı. Öbürü de diğer loot'a yattı. Vallahi ben vurum sen yiyin. Oğlum bir lan açıya bak ya. Kafaları görünse var ya. Kafaları bir görünse. Neyse şu sağ açıdan bir açıyı değiştirelim. Olaylara farklı yönden bakmak çok önemli arkadaşlar. Tek yönden bakarsak. Aha biri. Bu da kulübeye kaçtı. Oğlum bunlar nasıl oyuncu ya? La ben buradayım burada. Sıksana bir tane. Roblox mu lan bu? Ha öbürü de kaçıyor. Yok ya bu ekip oynamaz arkadaşlar. Hiç sanmıyorum bu ekibin oynayacağını da. Biraz beş elli altı bulsam iyi de. Çok da önemli değil. Arkadaşlar şurada birkaç kişi vardı, onların üstüne geldim. Ee, şu mantarın tepe doluydu da adam içeri girmiş. Rotasyon yaptık, adam da rotasyon yapmış. O biri de çatıya çıktı. Ah be, kötü zamanlama.
Çatıdaki kaçıyor. Şunu alabilirsem. Erdemcim, seni aramızdan ayıralım. Mavi mumyalı bir... Abi nasıl bayılmadı az önce, o kadar sıktım ya. Yerimizi anladı adam. Şöyle bir olaylara bir farklı yönden bakmamız lazım. Bir daha bir dolanalım. Arkadaşlar tekrardan ufak bir hatırlama, hatırlatma. Like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Ee, benim Erdemci'yi çaldılar arkadaşlar. Erdemci'yi götürdüler. Abisi ben orada değilim de. Oğlum ne ayaksın lan sen? Nasıl aldın sesimi? Orada olduğumu sanıyordun. Hayırdır? Şöyle bir önümüzü sislesek. Bunda bir filmler var ama ben çözemedim arkadaşlar. Bu ne lan? Bomba kaç. Oğlum ağzımın içine de atmazsın yani ha. Adam güzel yerimizi buluyor da var bir hayır. Bakalım. Sen de yapıyorsun bu sporu. Şöyle çatıdan bir farklı bir açı o adamı. Lan yedi ya bu.